Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılışı videosuyla karşınızdayım. Geek Fuel'ın yeni kutusu geldi arkadaşlar. Geek Fuel Haziran ayı kutusu. Bakalım içeriğinde neler varmış bu ayın. Geek Fuel'ın Loot Crate e, gibi belli bir teması olmuyor fakat e, içerisinde yine birbiriyle aşağı yukarı ilintili şeyler gönderiyorlar. Bakalım bu ay neler göndermişler. İlk olarak tişörtümüze bakalım. Evet, tişörtümüz Big League Pikachu. Chew. Evet, çiğnemekten geliyor. Big League Pikachu. <laughs> E, Trainer's Choice since nineteen ninety-six Bubblegum. E, bu da Poketop değilmiş, sakızmış. Gotta chew 'em all. Hepsini çiğne, hepsini topla değil. Hepsini çiğne olmuş. Ee, gördüğünüz gibi sakız çiğniyor Pikachu. <laughs> Ee, güzel bir e, fikir, değişik bir fikir. E, kelime oyunu yapmışlar. Yani alışılmışın dışında bir e, tişört. E, beyaz ya da siyah, özellikle siyah, özellikle siyah olmadığına çok sevindim. Çünkü siyah bin tane tişört çık, e, çıktı şimdiye kadar. E, gri olması o yüzden sevindirici oldu. Evet. Tişört güzel. Devam edelim bakalım. Hmm. Şöyle bir şey çıktı. Turtle Trainer. Gene şu yazısına bakarsak Pokemon gibi. Which turtle did you tame? Bakalım hangisi çıkacak. Her birinin çıkma şansı eşit. yüzde yirmi beş. Aa, bu stres, stres topu gibi şey sanırsam. Çıkartamadım. Evet. Evet, stres topu. Ama içinden hava geliyor bunun. Biraz. <laughs> Evet. Ne renk arkadaşlar? Mor gibi geldi bana ama.
Değil mi? Sanki mor gibi. O zaman Donatello'ymuş. Evet. Evet, Donatello. Ki en sevdiğim Ninja Kaplumbağa'dır kendisi. E, Rafael'i de severim tabii. Ama Donatello çıktı. Ki sevindirici. Eh, evet, içine biraz zor girdi. Evet, Poke topumuz. E, Poke top şeklinde Ninja Kaplumbağa'larla alakalı bir ürün çıktı. Devam edelim. Şöyle bir şey çıktı. Pokemon Pikachu'lu. Neymiş bu diye hemen arkasına bakıyorum. Hmm. Bla bla bla. Ee, aa, geçici dövmeymiş arkadaşlar. Yani şöyle çıkartıp mesela elinizin üzerine yapıştırıp daha sonra üzerinden ıslak bir süngerle geçtiğinizde çıkardığınızda orada geçici dövme oluyormuş. Hani bu eskiden bizi sakızlarda falan çıkan dövmeler gibi bir şey. Ama belki de birazcık daha kalıcı olabilir. Ee, bebek, bebe yağıyla çıkartılabiliyormuş. Eğer isterseniz. Evet, geçici dövme. Tabii bu biraz filler bir ürün olmuş ama neyse. Ee, gene bir <laughs> filler bir ürün gibi gözüken şu var. Ee, Super Mario diyor. Üzerinde Donkey Kong olan bir mühür. Hı. Açamadım. Evet. Açılması bayağı sıkıntılı. Nihayet. Evet. Hadi dostum, haydi. Bu kadar zor olmamalı. Huh. Lisanslı Nintendo ürünüymüş falan filan. Evet. Donkey Kong mühürü. <laughs> Yani kırtasiyelerde satılan mühürlere çok benziyor. Sadece tek esprisi Super Mario Nintendo lisanslı ürünü olması falan filan. Neyse. Şöyle bir şey çıktı yine. Yine Mario ile alakalı. Super, e, Super One Up Planting Pot. Uh, you have always dreamed of having your very own carnivorous plant that popped out out of time.
And space swapping tube to snatch unwitting and slow friends when they least expect it. Now that dream is coming alive in your hands, plant a seed and watch it grow right before your eyes, luring in local winged menaces to feast upon. <laughs> Ee, tabii sinek bulunur mu? Orasını bilmiyorum da. Ama gerçi yaz aylarında muhtemelen sinekler e, gelecektir. Tabii ilk önce sinekten önce tabii ki bunun içerisine bir e, etçil bitki ekmek lazım. Onun için de en iyisi herhalde Venüs sinek kapanı olur. Ee, zaten çoklukla bulunabiliyor. İnternetten falan tohumunu sipariş edebilirsiniz. Belki bitki olarak da vardır, hiç aramadığım için bilmiyorum. Evet. Bu bir, bu kadar yorumdan da anlayabileceğiniz üzere bir saksı arkadaşlar. Şöyle, evet, altında bir delik olan bir saksı. Bu Mario'nun şu içerisindeki et yiyen bit-, etçil bitkilerin çıkmış olduğu oyunun içinde bulunan borular şeklinde bir saksı. Bunun içerisine ister normal bir bitki ekebilirsiniz, ister bir e, Venüs sinek kapanı gibi etçil bir bitki ekebilirsiniz, dikebilirsiniz, ekebilirsiniz, ekebilirsiniz. Evet. Tohum olduğuna göre ekeceğiz. Evet. Ee, yani bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sizi rahatsız eden sinekleri de yer en azından. <laughs> Yani ilginç bir ürün. Yani alışık olmadığımız bir şey. İlk kez bir saksı türünde bir şey çıktı. Ee, bayağı da kaliteli gibi porselenden. Evet, geçiyorum. Başka nelerimiz varmış bakalım. Evet. Kutumuzda. Evet. Haziran kutusu herhalde oyunlar üzerine ya da Nintendo üzerine mi? Bilemedim şimdi. Neyse. Böyle bir şey çıktı. Bu e, Steam kodu e, e, var arkasında. Bit Evolution diye böyle eski bu kartuşlara benzer bir e, kartondan bir e, şekil yapmışlar. Bit Evolution diye şöyle bir eski sekiz bitlik oyunlara benzeyen bir oyun yapmışlar. Steam'den e, alınabiliyor. Bu kodunu girdiğimiz zaman Steam'de oyunu Steam'imize indirmiş oluyoruz. Daha sonra bilgisayarımıza kurabiliyoruz tabii ki. Major Games diye bir oyun firması yapmış.
Bits Evolution, Bit, Bits Evolution Game nokta com diye arkasında e, şeyini yapmış. E, genelde kaç dolarlık olduğu, işte on dolarlık, yirmi dolarlık falan yazardı ama bunu da yazmamışlar bu sefer. E, yani. Bir de tabii Geek Fuel Magazine var. Onun içerisinde işte ürünleri falan tanıtmış. Yine bunların ne olduğuyla bir ilgili spoiler şeysi var. Ve son olarak son ürünümüz Tada, Sherlock sevenler. Evet. Sherlock A Study in Pink. Ee, normalde tabii ki e, Pink değil o. Ama e, burada pink yapmışlar. Evet. Geek Fuel Exclusive imiş gördüğünüz gibi. Sertifikası da var arkasında. Güzel. Bakalım ürünlerde. Evet. Pokemon e, geçici dövmeleri. Şunlar da olabiliyormuş. Meowth ve Charizard da varmış. Oyunumuz e, dört taneden birisi bana Donatello çıkmıştı. E, şu saksımız, tişörtümüz ve son olarak Sherlock çizgi romanımız. Bu Sherlock çizgi romanının e, bazı şanslı kişilere de şu varyant, Limited Edition varyant, yani sınırlı sayıda basılmış varyant kapaklı olarak da çıkabiliyormuş. Tabii bana normal kapaklı olarak çıktı. Şanslı değilim bu konularda zaten fazla. Bu Limited Edition varyant olanı şu, yanında Watson'la beraber olanı toplam bin tane basılmış. bin tane limitli. Keşke çıksaydı ama bu da güzel. Sherlock sevenler için güzel bir çizgi roman. Evet arkadaşlar, e, bu kutuya ben yani tişört beğendiğim için işte Sherlock çizgi romanı falan on üzerinden ya şu filler itemlar olmasaydı iyiydi. Şunu da beğendim. on üzerinden yedi veriyorum. Evet. Birazcık daha belki bir şeyler olsaydı şunlar koleksiyon ürünü olsaydı on üzerinden sekiz verebilirdim. on üzerinden yedi veriyorum. Onu da Sherlock ve e, Pikachu hatırına. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.